Aldım, verdim, ben seni yendim. Alamazsın.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Bakalım kim kazanacak?
Veremezsin, sen beni yenemezsin.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Kim kazandı?
Ablam.
Hadi bir daha o zaman.
Hadi şimdi senle ben yapalım mı babiş?
Tamam olur, şimdi benle sen.
Tamam hadi gel.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Bakacağız kim yenecek. Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aldım, verdim. Ay yok, mekan söyle.
Tamam, alamazsın.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Şimdi sıra bende mi?
Evet.
Sıra bende Zehracığım. Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Zehracığım sence kim yenecek şimdi? Geri gitmek yok.
Bence sen yeneceksin babiş.
Dur bakalım o zaman. Aldım, geri gitme.
Tamam.
Verdim. Ben seni yendim.
Hayır, hayır. Hecelik söylüyorsun, hecelik söylüyorsun.
Sen de heceledin ama. Sen de heceledin az önce.
Tamam hadi sen yen.
Tamam hadi şimdi benle Zehra yapacağız o zaman.
Neden?
Evet arkadaşlar, şimdi babamla Zehra oynayacak. Başla babiş.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Naim'im sence kim yenecek?
Bence Zehra yener bu sefer.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Alamazsın, veremezsin, sen beni yenemezsin.
Aldım, verdim, ben yendim.
Babam kazandı.
Şimdi o zaman part 2 diyoruz, tamam mı? Zehracığım yenildin.
Tamam.
Ne düşünüyorsun? Hem ablana yenildin hem bana yenildin.
Bence bu benim sorunum olmadığını düşünüyorum.
Kimin sorunu peki?
Bence ilk başta başlayanın sorunu o.
Evet. O zaman hadi sor bakayım takipçilerine, onlar babalarıyla oynuyormuş bu oyunu.
Çünkü ilk başta başlayan kazanıyor şimdi. Evet arkadaşlar, siz hiç babanıza aldım verdim ben seni yendim mi oynuyor musunuz?
Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Siz de çocuklarınızla oynayın. Hem fazla uğraş gerektirmeyen bir oyun hem de yani her yerde oynanabilecek bir oyun. Çocuklar da seviyor bu oyunu. Siz de çocuklarınızla oynayın lütfen.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geçiriz.